Karatay Sözü YouTube kanalımıza hoş geldiniz efendim. Sefalar getirdiniz. Bugün çok gelen sorulardan biri olan çarpıntıya ben değinmek istiyorum. Açıklamak istiyorum. Çarpıntı çok önemli ama çarpıntı yalnız kalp hastalığı demek değildir. Çarpıntının bin tane sebebi vardır. Yani her çarpıntısı olan kalp hastası demek değildir. Bunu korkudan uzaklaşalım lütfen. Çarpıntı bir kere biliyorsunuz her genç kızda olur. Her genç erkekte olur. Birisinin adı geçse bile çarpıntı başlar. Şey olarak. Çarpıntının diğer sebeplerinden biri de bilhassa bizim ülkemizde kansızlık. Kansızlık da çarpıntı da yapar. Çarpıntıyla beraber halsizlik de yapar. Diğeri zehirlenme. En ufak bir zehirlenme. Yani en ufak bir, hep konuşuyoruz. Defalarca dilimizde tüy bitti. Kimyasalların vücuda girmesi vücutta stres yaratır. Ve bu kimyasalların hiçbirinin inorganik oldukları için organizmada, canlı bir organizmada yeri yoktur. Yani inanmayın bu şu kadarı zararlı değildir lafları var ya, kesinlikle inanmayın. Biyolojik bir vücuda, canlı bir organizmaya kimyasallar girmeyecek. En ufak zehir girse bile bazı vücutlarda, her vücut değişiktir, çarpıntı yapabilir. Yani o bizi uyarıyor. O çarpıntı demek vücutta bazı şeylerin ters gittiğini, ters gittiği için de vücutta stres olduğunu ve kortizon hormonunun salgılandığını gösterir. Stres her zaman var. Fizik stres olabilir. Koşarız, ben 5 kat çıksam kalbim çarpmaya başlar, stres. Veya efor testi yaparız, kalp hızlanır, stres hormonu salgılanır. Veya sinirleniriz, arabamıza çarparlar, birbirimize gireriz, kortizol salgılanır, stres hormonu, çarpıntı olur. Yani bunlar doğal vücudun strese karşı olan kaçış ve koruma mekanizmasıdır. Onun için korkmayalım diyoruz. Her çarpıntıda korkmayalım diyoruz. Ama sürekli olursa veya başka devamlı olursa o zaman soruşturmak lazım. Bana ne dokunuyor? Vücuduma ne zehir girdi? Beynime ne stres yaptı? Düşüncelerime ne stres yaptı? Onun için doğal yaşam çok önemli diye söylüyoruz. Açık havada yürümek, mümkünse yüzmek çok önemli diyoruz. Karatay diyetiyle yaşam boyu sağlık çok önemli diyoruz. Lüzumsuz ilaçlarla yüklenmeyelim diyoruz. Ve lüzumsuz birçok gereksiz ilaçlar veriliyor. Onlar da çarpıntı yapıyor. Sonra çarpıntıyı önlemek için başka ilaç veriliyor. O ilaç da başka bir ilaç yapıyor vücutta. Başka bir şey yapıyor. Yani çarpıntıyı ilaçla baskılamak yerine çarpıntının sebebini araştırıp bulup ondan onu engellersek, önlersek çarpıntı olmaz.
İşte uykusuz kalsak olabilir, sinirlenirsek olabilir, imtihana hazırlanırken olabilir. Bunlar doğaldır. Bu çarpıntılar doğaldır. Veya yanlış bir şey yediğimiz zaman çarpıntı başlar, bulantı başlar, kusma başlar. Zehirlenmedir. Yani vücutta bazı şeylerin ters gittiğinin belirtisidir. Kalple alakası olmuyor. Kalple bağlı çarpıntılar olur mu? Olur tabii. Ama ilaçlar da çarpıntı yapıyor. Kullandığımız ilaçlar da, tuzsuzluk da çarpıntı yapıyor. Mesela kristal kaya tuzu diyoruz. 84 tane mineral diyoruz. Vücutta mineral eksikliği zaman çarpıntı olur. Minerallerin, çünkü her türlü minerallerin doğal olarak, dengeli olarak insan vücuduna girmesi lazım. Vitaminler eksik olursa yine çarpıntı olur. O bize bir şeyi uyarıyor. Diyor ki çarpıntın varsa eğer Canan, bil ki bilmem ne eksik. Onu yerine getir. Veya şeyi yanlış yaptın. Vücuduna ne bileyim ben kızartmalı bir şey soktun. Yapar. Yemekten sonra çarpıntı oluyorsa yediklerimizle bir sorgulamamız lazım efendim. O halde çarpıntı tek başına, bir daha söylüyorum, kalp hastalığı sebebi değildir. Ama bazı kişilerde çok hızlı çarpıntılar olabilir. Hormonal dengesizliklerde çok hızlı çarpıntılar olabilir. O zaman çok hızlandığı zaman nabzımız, onların hakikaten bir hekimin görmesi gerekir. Ama önce sakinlememiz çok önemli. Panik atakta bile çarpıntı çok oluyor ki panik atakta biliyorsunuz nefes darlığı da oluyor, çarpıntı da oluyor ama kalple alakalı hiçbir şey yok. Tamamen hakikaten mental ve fiziksel bir bozuklukta olduğu zaman da çarpıntı olur. O halde çok hızlı olduğu zaman, mesela çok hızlı ne demek? Nabzımız 180 atıyorsa ve uzun süre devam ediyorsa o zaman ona bir hakikaten baktırmamız, diğer vücuttaki bütün dengeleri, mineralleri, vitaminleri, hormonları kontrol etmemiz gerekir. Bilhassa alerji kişilerde, ki çok alerji var şimdi, deterjanlara karşı, hava kirliliğine karşı kullanılan ilaçlar, çok fazla ilaç kullanılıyor evlerde, temizlik ilacı. Ona ilaç deniliyor ya, veya zehirler kullanılıyor. Ben artık ilaç demiyorum. Okullarda zehirler kullanılıyor. Çamaşır suları çarpıntı yapar mesela. Aşırı çamaşır suları çarpıntı da yapar, ölüm bile yapıyor. Yani ölen hastalarımız var. Veya böcek ilaçları sıkılıyor, insanlar ölüyor. Tabii çarpıntı da oluyor, yine ölüyor. Yani bütün bunlar vücutta bir zehirin girdiğini ve vücudun bu biyolojik bir organın bunu kabul etmeyeceğinin göstergesidir. Bir daha söylüyorum, mutlaka kalp hastalığı demek değildir efendim. Hoşça kalın, iyilikle kalın.